Sorusu olan bir arkadaş vardı devamsızlıklarla alakalı. O sorusunu sorarken ben bir önden birkaç tane bilgi vereyim. Aslında hani biz burada e, Bilişim Ansiklopedisi, e, bilgisayar bilimleri güncel konuları kapsamında aslında bilgisayar bilimlerinin temel kavramlarını birlikte açıklamaya çalışıyoruz. Ben bunlardan dersin bir kısmını da hep bugüne kadar aslında yaptığım derslerin büyük çoğunu hep YouTube üzerinden paylaştım. Bu YouTube üzerinden paylaşmak şöyle bir e, avantaj getiriyor aslında. Kendimize bir otokontrol mekanizması getiriyor. Ama bazen hani algoritma programlama dersinde o kadar çok basit sorular da sormuştum ki e, e, değil mi? Orada amaç çünkü aslında basit, basitten kasıt aslında basit ya da zor bir zor tiplemesinde bir soru yoktu. Arka tarafındaki mantığı anlamak asıl önemli olandı. Bazı sorulara e, bakan diğer kişiler hep şey demişti. Ya Fırat Üniversitesi Yazılım Mühendisliği bölümünde de acaba bu kadar basit sorular mı soruluyor diye eleştiriler falan da vardı. Şimdi bu pandemi döneminde e, biz de bazı dersleri yaparken gerçekten e, şey tarafına geldi. E, ne denir? Öğrenci tarafında insanlar hep karar alma eğiliminde oldu. Ondan sonra Elazığ depremi oldu. E, şu anda işte asrın bir felaketini yaşadık. Buraya baktığınız zaman aslında sizin döneminizdeki belli bir grup gerçekten kayıp bir nesil olarak bu tarafta değişti. Ya şey olabiliyor mu? Bir, bu bir avantaj mı? Bak mesela bu tarafında yaptığım dersin bu kısmını YouTube'a yüklemeyeceğim. Bu tarafta yaptığımız şey aslında şu da var. E, dersteki yoklama şeyine baksanız gündüz grubundan biz ders yapamadık. Kaç kişi gündüz grubunda şu anda bilmiyorum ama kaç kişi gece grubundan katılıyor. Ee, YouTube'da şey istatistiklerini çok daha iyi görebiliyoruz. Mesela Depsis'e yüklediğim, YouTube'a açmadım, herkesin erişimini açmadım. Sadece dersi alan kişilerin linkini bildiği videonun izlenme sayısı, şuradan bir daha güncel e, kaynağı da kontrol edeyim burada konuşurken. E, en son kontrol ettiğimde iki idi. Yani e, bu videoların tarafında neler yapacağız? Hani bu bilişim ansiklopedisi sorularından nasıl soru çıkacak? Hedefimizin işte yirmi beş video çekip bunların içerisinden her birinden dört soru sorup yüz soruya ulaşmak derken bakın şu anda siz e, ekranın tarafını göremiyorsunuz şeyde. İlk gönderdiğim diğer bir video yüz seksen altı kişi seyretmiş. Diğer videoyu iki kişi seyretmiş. Diğer herkesin erişiminde olmayan bir videoyu sadece üç kişi seyretmiş. Bu çok acı bir durum. Hani gelen soru da aslında e, bu tarafta onu da ifade etmek gerekiyor. Yani ciddi anlamda bu, bu çok korkunç bir rakam ya. Hani birçok mazeretimiz olabilir. Değil mi? Ya, ya bu taraf düşündüğünüz zaman hepimizi anlayışla karşılıyorum. Yaşadığımız sıkıntılar, bunları anlatmaya gerek yok değil mi? Hepimiz aynı tarafta, aynı masanın etrafındaki kişileriz. Derste benim öğrencilere anlatmak istediğim en önemli unsur şeydir. Ben hani kürsünün bu tarafında, siz dinleyen tarafınızda, ben not veren, siz belli bir not almaya çalışan, bu dersi geçmeye çalışan birileri olarak sanki birbirimizle bir rekabet içerisinde gibiyiz ama iş öyle değil. Biz birbirimizi tamamlayan önemli unsurlardan olacağız. En önemli yapılardan bir tanesi bu. Şimdi bizim şunu sağlamamız gerekiyor. Mesela önemli konuşulan konulardan bir tanesi şey, öğrenci sayımız artsın mı artmasın mı? Değil mi? Niye öğrenci sayısı artsın istiyor? Diyorlar ki ya bizim bölümün öğrenci sayısı artarsa bizim daha fazla söz sahibi oluruz. Sadece size biz nicel bir sayı gözüyle bakıyorlar o, o tarafta. Ben ama orada şunu söylüyorum ki öğrenci ne kadar mutlu bu diğer tarafındaki kişiler içerisinden. Hani bunu yapmamızdaki en önemli kasıtlardan bir tanesi şu. Gerçekten ben derslerimi YouTube'a yüklediğim zaman bizim öğrencilerimiz, benim öğrencilerimin büyük bir çoğunluğu seyretmiyor. Sayılar, istatistikler ortada da ya videoyu iki kişi seyretmiş. Ders tarafında ne yapacağımızla ilgili bakın vize haftasında şeyler, sorular, mailler yağmaya başlayacak. Hocam vize sınavını nasıl yapacaksınız? Finalde ne soracaksınız diye. Adam çünkü böyle bir şey hiç izlememiş ki. Bu videoların hiçbirine bakmamış. Bakmayacak da bugüne kadar. Ama dersleri diğer tarafa yüklediğiniz zaman gerçekten derse almayan, sizinle organik bir bağ olmayan, hoca öğrenci ilişkisi olmayan kişilerin size karşı tepkilerini ölçebile-, ölçebiliyorsunuz. Daha objektif bir şekilde kendimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi üniversite senatosunun bu taraftaki çok, ben hep kitabın ortasından konuşmayı seven bir insanım şeyde. Yani bazen konuştuğum şeyler öğrencilerin hoşuna gitmiyor, bazen konuştuğum şeyler yönetimin hoşuna gitmiyor ama ben bildiğim doğruları söylemek zorundayım bu tarafta. Bugüne kadar yaptığım derslerin hiçbirinde yoklama taraftarı olmadım. Üniversitenin şöyle bir eğilimi var değil mi? İlk başlangıçta hani yapma, yapılmaya çalışan şey ne? Bir felaket yaşamışız. Bu felaketten gerçekten çok kötü biçimde etkilenen insan, ya elli bin tane insanımızı kaybetmişiz. Bir şekilde bunlar birbirin, birimizin akrabası. Hiçbir şey olmasa aynı Ülkeye aynı nüfus cüzdanını sahip taşıyoruz ya burada, değil mi? Hani üzüntümüz, yani hiçbir şeyin olmasa bile, hiçbir akraban olmasa bile, aynı nüfus cüzdanını taşımasan bile şey tarafında, yani diyelim ki başka bir millete de tabisin ya da kendini hissetmiyorsun. Aynı havayı teneffüs ettiğin bir ülkenin içerisinde, hadi onu da geçtim, ülke, milliyetçi, şu diğer duyguları falan. Aynı dünyanın içerisinde yaşayan insanlarız, değil mi? Bu tarafta. O zaman acımızın tarif edilmesi ya da acılarımızı yarıştırmanın herhangi bir anlamı yok şu anda. Onun için üniversite ne diyor? Diyor ki elinizden geldiği kadar öğrencilere yardımcı olmaya çalışın diye yönetimin, YÖK'ün, daha devletin doğal olarak böyle bir şey var, katkısı. Ama diğer tarafta da şöyle bir grup var. Aynen şeyde olduğu gibi dersi alan yüz seksen kişi, dersin videosunu seyreden üç kişi, dersin videosunu seyreden iki kişi şey tarafında. Böyle de bir o oran var. Diğer tarafta ne diyor? Diyor ki alttan alta da sen bu devamsızlığı, şunu bunu, önemli olan olay gerçekten sizin burada ne hissettiğiniz. Yani burada en önemli çıkacak ders bu. Üniversite kararında bak, öğrencilere çok güzel bir şey vereyim. Bugün bir öğrenci devamsızlıktan kalsın. O öğrenci gitsin YÖK'e bir tane CİMER'e, şu tarafa bir yere bir yazı yazsın. Desin ki ya ben hiç uzaktan yakından depremden sıfır etkilendiğini düşün. Aynen şu cümleyi yazsın. Ya ben bir dünya vatandaşı olarak Türkiye'de ölen elli bin tane dünya vatandaşına üzüldüğüm için psikolojim bozuk. Bundan dolayı derslere yoklamada zamanında giremedim. Hoca da Fatih de beni ya, devamsızlıktan bıraktı. O adamın bu dönem devamsızlıktan kalması mümkün değil. Bak, e, her tarafta aynı durum var. O beşinci sınıfa giden bir oğlum var. Dönem bitmek üzere, değil mi? Milli Eğitim sınav yapmadı hala daha. Yapıp yapmayacağı da belli değil. Bir geçiştirme ama içerisinde de aynı zamanda da şöyle de bir arka tarafta da bir şey empoze etmeye çalışıyorlar. Diyorlar ki hani sınav yapma ihtimalimiz var. Neden sınav yapmayacağız? İlk dönemin ortalamalarıyla, notlarıyla öğrencilere puan vereceğiz desek hiç kimse okula gelmeyecek çünkü. Gitmiyorlar da büyük bazı bir kesimdeki öğrenciler. Hepimiz birbirimizin aynasıyız. Birbirimizi aldatmaya, birbirimizi kandırmaya gerçekten şey yok. Buradaki diğer taraftaki o yapılan işe, yapılan emeğe, karşı tarafta bir tepkisizliğin olması gerçekten beni çok fazla üzüyor. Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Yani bu dersler geçilecek ya. Bir şey yapmasanız da bu benim e, iddiam ya. Yani şu anda azami sürede kalan öğrencilere belli aralıklarla sınavlar yapılıyor. Öğrenciler hiçbir şey yapmasa da onları bir şekilde geçirmek durumundalar ya. Ya sistem böyle maalesef. Ya niye? Çünkü diyor ki o adamdan zaten bir şey olmayacak. Bu taraftaki şeyi çok fazla zorlamanın anlamı yok.
Siz etrafınızda çok nadirdir ya. Hakikaten YÖK'ten acaba öyle bir istatistik almak gerekiyor. Türkiye'de atılan öğrenci sayısı kaçtır şu anda? İlkokulda öğren kalmak yok değil mi? Lisede, ortaokulda kalmak yok. Üniversitede de artık kalmak yok. Emin olun ya yani bu tarafta. dört değil, orta, dört sene mi? Ortalama altı sene, diyelim ki sekiz sene, dokuz sene mezun oluyorsun. Bu böyle. Ama ondan sonra işte piyasaya gittiğin zaman asıl önemli olan kavramlar. Burada çıkartacağımız, konuşacağımız konuların bize faydası ne olacak? Biz bakış açımızı nasıl değiştirebileceğiz? Lütfen buna odaklanın. Tekrardan bu böyle bir birazcık böyle ne denir? Ee, başınızı ağrıttım. Ee, bu dertli adam çok fazla söylengen olur ya. Gerçekten sayılar insanın dertli olmasına en önemli sebeplerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Ee, lütfen projelerinize diğer tarafta odaklanın. Bak, mazeret uydurmak çok kolay. Bu dersten emin olun geçeceksiniz. Bölümün en zor dersi olarak neyi görüyorsunuz bilmiyorum ama hani ortalama olarak baktığınız zaman ben asla öyle bir şey olmadım. Evet. Elimde olsa hani hakikaten bakın zaten sınav yapmıyorum. Evet. Ne var? Sınavda ne soracağım soruları belli. Test yapacağım. Hiç artık daha diğer tarafa bundan öncesinde bugüne kadar hiç sınav yapmıyordum. Uygulamayı yapan herkesin otomatik olarak geçmesini sağlayabileceğimiz bir mekanizma vardı. Onun avantajlarını da gördük, dezavantajlarını da gördük. O kötü niyetli insanları eleyebilmek için böyle bir metodoloji geliştirdim. Bu taraftaki videolar hep onun amacını sağlayacak bundan sonra. Ha, arkadaş sen hiçbir şey yapmıyor musun? Bak elinde senin yüz soru, iki yüz soru, bin sorunun içerisinden türetilebilecek, sonsuz sayıda soru türetilebilecek bir havuzun içerisinden sana yüz tane soru sorulacak. Yani gel, eğer son gün mü çalışmaya alışmışsın? Son gün gel, bu taraftaki videoların hiçbirini çalışmayacaksın. Bunların hiçbirini yapmayacaksın. O, o halde diğer taraftaki çalışan adam zaten şu anda yüzde onluk bir kesim uygulamalarını çok efektif bir şekilde tasarlıyor. Oradaki hikayeden bir yapı öğrenmeye çalışıyor. O senaryodan bir yapı öğrenmeye çalışıyor. Ama bizim hedefimiz, biz aynı network'ün içerisindeyiz şu anda. Bakın dediğim gibi bu taraftaki videoyu sadece bizler izleyeceğiz. Biz Fırat Üniversitesi Yazılım Mühendisliği ekosistemi içerisinde olan paydaşlar olarak ileride aynı geminin içerisindeyiz. Birbirimizi biz iteklememiz lazım. Birbirimizin üzerinde yükselmemiz lazım. Birbirlerimizin omuzunda yükselmemiz lazım. Onun için birbirimize çelme takmak ya da birbirimize kötülük yapmak değil, olumlu yönleri görebilmemiz için bu nokta gerekli. Yoklama gerçekten önemli değil. Ya yoklama de, dediğim gibi ya bak içinizden biri böyle çıksa ne, diğer tarafta bana bana da aynı şekilde olabilir ya. Biri geldi dedi ki sen bu adamların hepsini niye geçirdin yoklamada? Yani ben bugüne kadar yoklamada kimseyi bıraktığımı hatırlamıyorum.
Diyecekler ki bu adamları niye geçirdin yoklamada? Bu adamın hiçbiri gelmemiş. Ya elli bin tane kardeşim vefat etti. Gerçekten moralim, psikolojim bozuktu. Burada hiçbir kimseyi bırakabilecek durumda, ayırt edebilecek pozisyonda değildim. Kim bana ne diyecek ya? Maalesef bizim ülkemizde yapanın yanına kar kalan bir ortam var bu tarafta. Kötü. Biz ama kötüleri değil iyileri konuşmamız lazım. Ben onun yanında yoklama tarafını değil de diyeceğim ki bakın biz burada bu dönemin sonunda şuranın içerisinde elli tane yüz tane kart vardı. Biz bu kartları dijitalleştirdik, hikayeleştirdik. Ne, kimler için? Deprem bölgesindeki çocukların rehabilitasyonu için. Bunu kim yaptı? Yazılım mühendisliği dördüncü sınıf öğrencilerim. Bunlar mobil aplikasyon geleceğin teknolojisi. Artık herkesin kullandığı önemli bir şey. Biz birlikte rehabilite olmamız gerekiyor. Rehabiliteyi nasıl şekilde olacağız? Evet, mobil aplikasyonlarla bir katkı sağlayacak. Bakın bu tarafa bakış, bardağın ne tarafına baktığımız bizim için çok çok önemli. Onun için bana yoklama değil de diğer taraftaki yapıyla biri konuşsun. Elimi koy, hiç yoklamada isminiz yok diyelim ki hiçbir derse katılmadın, hiçbir şey yapmadın. Bana geçirebileceğim bir done ver ya elimde. Mobil aplikasyon yok. Derslerin hiçbirine gelmemişsin. Sınav kağıdın boş. Bu dersten yoklamadan geçsen ne geçmesen ne? Hani ilk dönem yoklamayı verdin, öğre- diğer taraftaki hep bir şey ne oluyor? Artık yoklamayı verirsen bu dersi istediğin kadar, değil mi? Alabilme imkanı ortaya çıkıyor. Ama zaten o tarafı hedefleyen bir kimsenin, bunu soruyu soran arkadaş için söylemiyorum şeyde. Ama yanlış anlamayın. Genel böyle ya çünkü. Tamam. Onun için emin olun ki üniversitede, fakültede, bölümünde hep öğrenci, hep birbirimize aslında iyi niyetle olaya yaklaşıyoruz. Ama burayı acite eden, burayı kötüleştiren bizleriz. Onun amacını, şeyini unutmayalım. Tamam. Başka soru yoksa başlayalım. Lütfen bunları gidin arkadaşlarınıza anlatın. Arkadaşlarınızın büyük bir çoğunluğu bunları izlemeyecek. Bu video şu anda kayıtlı. Gene D E P S sistemine ben bunu koyacağım. Dönemin başından beri projede ne beklediğimiz, değil mi? Adam dönemin başından altıncı, yedinci, sekizinci hafta geçecek. Bize de bir uygulamalardan birincisini teslim etmesi gerekecek. Son gün gelip uygulama yapamayacak. Son gün gelip o kadar soru havuzunun içerisinde bir şeyleri ezberleyip geçebileceği bir nokta yok. Her slayttan en az on tane soru türetebilecek kapasiteye sahibim. Birazdan dersi anlatacağım. Diğer o ders aralarında da mesela sorulabilecek her cümleden bir birkaç soru türetebilirim. E son günde gelip buradaki bütün videoların hiçbirini seyredip hangi soruyu çıkartacağı belli olmayacak. E sonra ne olacak? Muamma. Tamam.